Abi baksana forvete. Defansın arkasına sarkan forvet diye aldık. Defansın ablasına sarktı be ya. Te. Te bu da bizim kaleci. Yiyor yiyor oldu doksan kilo. Alter emine başlamış. Üçgen peynire döndü adam be. Baksana. Her top gol. Toptan kaçıyor köpekten kaçar gibi. Tabi ağzınızı kamaştığı topçu bak. Hayati. Nasıl vuruyor toplara bak. doksana her top gol. Parti kur, oy vereyim. Gerizekalı, oy vereyim.
Bu nasıl topçu başkanım?
Vallahi yoğurt aklımı ayran etti uşak. Ne de bunun günahı?
Şşş, ben öderim be, ayıp edersin. Ne kadar borcu?
Üzeyir!
Bir dakika, şş, bir dakika.
Ya Üzeyir!
Bir rica ederim. Bir dakika cüzdanı ver, hesaplar benden. Ayıp, bir dakika.
Bir ayıl, ayıl, bir ayıl ya!
Ayıp el. Ne ayılırım ben? Al, ben sarhoş değilim ha. De yüreğim bak.
Dümdüz yürü. Lan ne yürüyorsun, duruyorsun, otur buraya, otur, otur.
Harbi mi?
Muhatabımız kim?
Onun menajeri babası be. Bayram Aga bizim. Zor adamdır, uyandırayım. Elikten güç verir. Yalnız bu saatlerde piyize gider dere boyuna. Yarım saatte buldunuz buldunuz. Bulamadınız hayatta bulamazsınız hayatta.
Nasıl yetişeceğiz Elif? Ben sana demedim mi sıfırdan yüze altı saniyede çıkan bir şey alasın.
Deden. E ben de ertesi gün almadım mı sana baskül?
Beni de transfer edin.
Ederim, ederim. Sen şimdi oradan bir koş bakayım, ben sana bakayım. Koş, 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 koş.
Koşayım.
Koş, ben bakayım sana. Yürü, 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 hadi. Tamam, ben hallederim.
Al.
Tamam, tamam, tamam.
Al be.
Gel, gel Üzeyir, gel.
Al be.
Bir de seninle uğraşmayan yürü.
Az sokayım süreceğin arabaya kırdım bütün böbrek taşlarım be.
Arabayı sen kullanıyorsun. Ayıl azıcık da Üzeyir.
Ben sarhoş değilim. Ben sarhoş değilim ama siz çok sarhoşsunuz, siz ayıksınız be kardeşim ha.
Onu.
Üzeyir tut direksiyonu tut.
Sokayım süreci arabaya, ben bir daha bunun sürdüğü arabaya binmem. Tertip seni ha, vallahi çok sarhoşsun ha.
Şuradan dön çarşıya gidelim, böyle dımdızlak bayram agalara gitmeyelim.
Buradan
Yavaş, yavaş.
yavaş bir, bir arabayı süremedin be.
Üzeyir yavaş.
Süremem karı, sen de çok kendin sür o zaman. Al tut da sür. Ben ineyim yeter ha, sikeyim amına koyayım ha.
Sen süreceğim. Üzeyir, Üzeyir.
Üzeyir.
Benim kafamı attırmayın ha.
Sen taşıyorsun arabada. Patates çuvalı taşımayasın. Bir kendini toparla ya. Bir ayıl ya. Bir kendine gel ya.
Ne dedim dün dedim çarşıya gidelim dedim Üzeyir.
Ya bir susmayın ki karaya gidiyorum işte, sikeceğim arabayı ya. Ya bu karıdan vallahi beni boşayın da. Sen de düzgün sür arabayı.
Oh sabır ya Rabbi.
Karı beni heyecanlandırma be ya. Hadi inin bakayım.
Gel gel, düşme. Düşme, düşme.
Ee, ne haber be ya?
Üzeyir. Üzeyir.
Evet.
Peynir helvası aldıydın ya.
Evet.
Nereden aldın onu?
Peynir mi?
Ha koyduydun önüme.
Aa. De bak. Şurada bir dükkan var, gördün mü?
Evet.
Çok bozuldu onların işleri be.
Üzeyir, tatlıcı nerede?
De bak şurada beyaz bir bina var. Gördün mü?
Evet.
Ha işte onun arasında bir yol var. Onu gördün mü?
Evet.
İşte o yola girme.
Hoş geldin kemoterapi.
Bak sen ne yap biliyor musun? Sen bu yoldan dümdüz git. Var orada bir yolcuk daha. Oraya gir. Kime sorsan.
Gösterir mi?
Yok be. O mahalle komple de var. Kimse sana bir bok göstermez. Hakikat kime sorsan gösterir be. Tertip. De bak. Ee, şurada bir kule var ya kule.
Ee, görüyorum.
Gördün mü o kulecik?
Görüyorum he.
Ha işte o kule sana girsin.
Aferin Tertip, bravo. İnceyi gördün. Nasıl yapıyorsun? Şeytanın aklına gelmez bu şaka ya. Yalnız dikkat et, başka yerlerde yapma, nazar ederler. Yıllardır niye yapmayasın bu şakayı? Bak ha bu şakayı yapmadığın günleri umrumda saymayarım. Sen şimdi bu şakayı yapayasın ya. Ben böyle gülemem, şakanın hakkını veremem diye panik oldum bir an. Bu şaka öyle tek başına yapılacak bir şaka değil. Yedi kişi ortak tanaya girer gibi yapacaksın ha bu şakayı. Yalnız ha bu şaka burada kalmasın. Televizyona çık, ulusa seslen, bütün memleket gülsün bu şakaya. Şakanın mescisi. Sıfatı nasıl ceyhan senin Tertip? Elim ayağım buz kesti. Ne biçim şaka yapıyorsun?
Üzeyir, tatlıcı nerede?
Oo sen çok yanlış gelmişsin be. De bak buradan gideceksin tamam mı? Orada var bir tane mescit. Ağır ağır gel bu tarafa doğru. Oradan da böyle. De götüne koyayım geldin yine aynı yere be. Vallahi ben buranın yabancısıyım birader.
Birader? Herif artıkın buğu vereceğim seni. Yürü düş önüme, gidiyoruz bulacağız tatlıcıyı. Oflu siz beş dakika soluklanaverin kahvede. Ben bulayım geleyim helvayı.
Tamam.
Düş önüme Üzeyir. Yürü.
Çok güzel olmuşsun ha.
Yürü İdris, yürü.
Ya böyle sallayarak yürüyorum ben bir garip oldum ha.
Buyurun başkanım. Oo ne yaparsınız gençler? Fayans mı kaplaysınız?
Selamünaleyküm. Lan ne oluyor?
Şöhretin Trabzon'u açmış başkanım.
Öyle mi diyorsun? Ya bakıyorsunuz öyle muslukçu sadalı görmüş gibi. Bir bak bakayım kadam.
Bakmak ne demek reis? Sen iste güzcağızlarımı bırakayım avcuna.
Ben şimdi programda bazen böyle çok sinirleniyorum da purzum oluyor boğa yükselenim küçük tansiyon ya. Ondan korkaylar benden.
Hasip Aga'nın da dili bozulmuş iyice be ya.
Damda tuzutmuştur herhalde.
Demek korkuyorsunuz benden değil mi? Hakiki sevmenin içinde korku olmaz. Hayatta en mühim şey sevgi. Bana sorsalar sevgi mi bana mı diye hiç düşünmeden sevgi derim.
Çünkü düşünürsen para diyorsun.
Hayatta paradan daha mühim şeyler var.
Misal gayrimenkul.
Bana sorsalar aşk mı para mı diye.
Aşk olsun. Para tabii ki.
Ay sıcağım senin parana İdris. Nasıl bir model çıktın sen? Havu sanayiye götürsem seni beyninde meme var diyecekler. Meme beyinli. Neyse. Hayat bu uşaklar. Kimin altını çizersin, kimin üstünü çizersin. Ben mert adamın altını çizerim. Diyemediklerinizi diyeceksiniz bana, soramadıklarınızı soracaksınız. Küreğim asıl o zaman saygınız kaç santim? Ha bu nedir?
E Sedef kalkmalı muska be aga. Seni bekliydi.
Piyano mu?
Evet.
Hediyedir o başkanım. Takacaksın bu ne? Taktım onu başkanım. Çok güzel oldu.
İdris! Haydi!
Oh.
Dediklerimi unutmayın. İçinizde maraz olacağına dışınızda horoz olsun. Hadi iyi günler.
Baba geldiler be ya. Hadi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Ananı.
Biz çakıya sap takana kadar ıyarın mevsimi geçecek adaş. Düğün başlayacak, damat yok ortalıkta.
Yapmadıklarınızı yapacağınız, demediklerinizi diyeceğiniz. Öyle istiyor artık Allah'ın manyağı.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Şey bunu koy bakayım buraya. Lan!
Ne yapıyorsun lan kerhaneci?
Gören'i gücün lan sen. Evet.
Yürü git lan kovalak.
Allah Allah.
Ramiz Aga, ben giderken bıraktın sen bunu. Ne ara başladın gene?
Sen sağ salim dönünce.
Sen hayırdır? Kim?
Ya reis bir dur bakalım be ya. Ya bir dur. Daha mapusta döşeyen soğumadı senin.
Ramiz Aga.
Ya otur diyorum agam be. Otur şuraya. Dur.
Bahattin, kestirmişsin saçları olmuş sikim gibi.
Berber o kadar kısaltmışım ya.
Lan! Çaylar sallama, herkes olmuş dallama ha?
Akıllı olun lan.
E senden ötürü be reis. İmam sırıtsa cemaat kırıtır. Uyduk sana. Hep saygıdan be ya.
Lan kelime yapma, git emaneti getir çabuk hadi.
E demin verdik ya muskayı be reis. Ne?
Teşekkür ederim.
Kahve sana yüreği başkanım.
Ha bu kahve tuzlu.
Kızcığım, macir değil mi oğlum ya? Konuşur Laz gibi.
Efendim, sebebi ziyaretimiz belli. Lafı fazla uzatmayayım, bodozlama gireyim. Yavrumuz milli oldu mu?
Ne?
Hani tecrübe önemli, o açıdan sorayım.
Kızım sen getir benim dil altını be.
Ya Bayram Aga. E, sizinkinin pozisyon zenginliği nasıl? Yani her pozisyona geliyor mu?
De sen yapma bari Üzeyir amirim ha.
Dayanıklı mı? Ben yerinde bir sertli severim valla.
Esma, dil altı iptal, getir bana tüfeğimi.
Aldatmaya yönelik hareketler filan.
De yapmaz benim yavrum öyle şeyler. Kim uyduruysa onu gıdıklayayım kaynatasını.
Yalnız dikkat ettim bacaklarına, vay anasını arkadaş. Yok böyle bir şey ya.
Kalkarım bitine senin. Kalk gidelim. Seni yavrum. Seni. Kalk. Seni. Kalk. Kalk gidelim. Kalk gidelim. Kalk. Defol. Defol. Kalk. Yürü lan. Kalk. Yürü.
Oje.
Anası belli, babası ananın puşlar. Aydadımız tekmeyi uçurur böyle keşene kadar. Sokun lan!
Aman bir afra bir tafra. Bulmuş müşterinin ekstrasını.
Çamı buldu, dallısını arıyor kerhaneci.
Yakarım evinizi. Otur evde traktör tekerler gibi köyde.
Cebinsene be.
Ha bunun derdini anladım ben. Şimdi size gene sarmasın. Siz gidin, ben de bir yanına varayım tekrar.
De yalnız buralar sakat yerlerdir ha. Sonra kesmesinler götünüzü.
Ya tamam siz gidin de ararım ben seni hadi.
Sonra çükü düşmüş Yunan heykelleri gibi kalma böyle.
Tamam hadi sen git ben hallederim.
De gidelim ha. Halimi sıkı tutun.
Hayatında bir tane heykel görmüş. O da Yunan heykeli çünkü kırık onu anladı bana. La yavaş git yavaş.
Dur dur dur. Aspi değil mi o? O be ya. Kaptır yanına kaptır.
Deli memleketi herhalde burası ya. Nasıl gidiş de bunlar ya? Lan! Niye bak?
Başkanım dur lan. Lan dur.
Lan! Abi.
Lan nereye gidiyorsun? Başkanım dur. Dur dur. Beni de kaçırın, beni de kaybolurum burada. Al, al beni öne al, öne öne. Ya da geleyim. Al, dur. Başkanım. Başkanım dur dur. Başkanım.
De bura kadarmış Hasbi Aga.
Ya Hasbicim ben Oflu Hoca'yım. Oflu Hoca.
Böyle damat olmaz. Çekelim Hasbi Aga İtalyan asıllı bir lacı.
La Oflu Hoca'yım diyorum anlamıyor musun? Sor. Ha. Ha bu kafa kağıdıma ne yazayım? Bak bakayım. Tek kimliğini kaybettik. Hükümsüzdür. Lan bu ne sıktın lan? Lan!
Allah cezanızı versin. Lan her manyağı yaparım sizi. Dur lan. Vay bokumu ya. Başkanım yetiştim başkanım. Yetiştim geli. Başkanım. Yetiştim Oflu başkanım. Bu ne lan?
Battal beden hem de.
He.
Kasiyerlere av yapacağım diye alıyorsunuz böyle. Sonra terzide mi daraltıyorsunuz? Bir boy büyük alayım, seneye de giyerim mi diyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz bacanak?
Vay! Elbiseler de yakıyor be adaş.
Ne yaparsınlar?
İki saatliğine üç yüz lira versem?
Karşılığında? Allah'ım sen beni neyle sınaysan?
Oo teveccühünüz. Eh, buna da şükür olsun. Haksızlık ediyorsun ama bacım. Kız ettin onu lülük kadar. Uşak mıyım ben? İstiyorsan bir çeyrek tak. Koy onu yerine, koy onu yerine. Ha öyle desene. Çiz çiz. Yor yor.
Muskayı biz acıladık, kaymağı başkası yiyecek alettik. E o bizim emeklilik ikramiyemizdi. Esma.
Domates gibi kızar, biber gibi patla emme Hasbi. Allah'ım sana uyuz versin de kaşıyacak tırnak vermesin be ya. Allah seni davul etsin. Tokmağını benim elime versin inşallah.
De bir dur, bir dur.
Babam sokacak elini bir tarafa, kalacak öyle sürahi gibi. O nasıl kız istemekti be hayvan. Hayvan.
He.
Ne oldu be reis?
Bir tane godoş var. Koru o yiyor. Benim dişler kamaşıyor.
Aha reis. Adamlar geliyor be ya. Çabuk çabuk çabuk.
E tamam geliyor da hemen panik yapıyorum. Bak panik yapma.
Ya ne diyorum sana, çabuk topuk be. Çabuk.
Var ya bizimkiler bunlara çökmedim be.
Aa, kaçmış demek ki göbek deli.
Bak öyle hemen panik yapma. Bak hemen panik yapma.
Topukla topukla kaç kaç kaç.
Beyefendi, kulis burası, dışarı çıkar mısınız lütfen? Bir saniye, bir saniye. Gerçi yarım saat evvel geldiniz ama.
Öyle mi oldu?
Ajanstan göndermediler mi sizi? Sihirbazlık için. Mandrake Feyyaz ve Muhteşem İrfan.
De bir dakika.
Bir dakika. Geliyor.
Evet.
E şey, ne kaybedeceksiniz az sonra?
Bu gidişle götü. Şimdi ablacığım bizim imitasyonumuz çok top piyasada. Hani Ayşe de sakız çiğniyor ama Fatma gibi patlatamıyor be. Evet. Buraya gelirlerse kov gitsin.
Kostümlerinizi yolladılar. Hadi hazırlanın bakalım. İşte karşınızda Muhteşem İrfan ve Mandrake Feyyaz. Bu görmüş olduğunuz masa örtüsünü çekecekler ve üzerindekiler yerinden dahi kımıldamayacak. Sırada İskambil kartları.
Gel buraya gel bakayım. Beni bozarsan çükünü koparırım. Tamam. De bu.
Daha kızan seçmedi ki be ya.
Sırada görünmezlik perdesi. Şimdi bu görmüş olduğunuz perdenin arkasına geçecekler ve birden kaybolacaklar.
Yok ebesinin...
İki, iki, üç.
Ee, evet, o zaman sıradaki numaramız kılıç saplama numarası.
Sen onu sakla. Çık. Geç. Haydi çık. Haydi geç. Geç, geç, geç. Ağzını yırtarım seni. Git.
Agam dikkat et be ya.
Hep göz yanılması alettik. Hiç tasalanma sen, tamam.
Ananı.